Merhaba arkadaşlar. Bugün Llama modelleri ile ilgili bir çalışma yapacağız. Open Interpreter üzerinde. Biliyorsunuz lokal sistemi devreye sokmak için interpreter eksi eksi local yazıyorduk. Kesiyorum şimdi bunu. Clear diyelim. Bundan önce özellikle konfigürasyona ait bir takım şeyler söylemek istiyorum. Interpreter eksi h diyelim. Bu help komutu. Bir yığın açıklama var. Kısaltılmış halleri, açık halleri hepsi burada. Bunu kesinlikle inceleyin. Bunların hepsini anlatmak çok fazla zaman alacak. O yüzden size incelemenizi öneriyorum. Ama pratik bir araç olarak şu tire tire config parametresini kullanmakta yarar var. Şöyle interpreter diyorum yine. Tire tire config. Bunun yaptığı iş config.yaml dosyasını sizin default editörünüz hangisi ise onunla açmaktır. Dolayısıyla editlemenize imkan sağlamak. Bunu sağlıyor. Hemen gösterelim. Evet, şu anda benim sistemimde şu yalnız benim değiştirdiğim hali. Normali, default hali. Şurada da bir iki satır sildim. Sizde default hali olacaktır. Oradan inceleyebilirsiniz. Ya da web sitesine gidip github.com sitesinde Open Interpreter sayfasını bulun. Orada bu config.yaml dosyasının orijinal hali mevcut. Burada önemli olan şunlar. Şimdi burada sistem message'ın içinde bir sürü bu sistemin nasıl davranması gerektiğine ilişkin açıklamalar var. Bunlara da girmeyeceğim. Önemli olan iki temel parametre. Birisi local, diğeri de model. Bu default haliyle local false'tur. Modeli de GPT-4 olarak tanımlanmıştır. Ben bunu bir süre yine local false, modeli de GPT-3.5-turbo olarak kullandım. Oradaki temel sorun şu. Kısa bir süre sonra sorgulama yapma sınırınıza ulaştığınız gibi bir mesajla engel çıkartıyor. O yüzden ben de Llama modellerini kullanacak şekle getirdim. Local true ve modeli de Hugging Face, The Block, Code Llama 7B, Instruct GGUF olarak tanımladım.
Temperature 0 demek bilgi türetme, mevcut olanı kullan anlamını taşıyor. Bunu 1'e çekersek, yani atış serbest, her türlü bilgi türetme yapabilirsin anlamını taşıyacaktır. Önemli olan şu, eğer siz GPT-4 üyeliğine sahipseniz, Plus üyesiyseniz, ödemenizi yaptıysanız tabii ki GPT-4'ü kullanmanız çok doğal olacaktır. Ama ben Llama modellerini kullanmayı tercih ediyorum. Bu videoda da zaten temel olarak bu konuyu işleyeceğiz. Buradan çıkıyorum. Evet, clear dedim. Ne yapıyorduk? Interpreter boşluk tire tire local 7B. GPU belleğim 6 GB ile sınırlı. O yüzden en küçük modeli seçtim. Bunu zaten daha önce indirmiştim. GPU yes diyorum ve bana model found at diyerek hangi modelin sistemimin neresinde kayıtlı olduğunu gösteriyor. Şu anda Code Llama 7b instruct.q2_k.gguf modelini yüklemiş durumdayız. Evet. Şimdi ben bir takım sorular hazırladım. Onları kullanarak copy paste ile işlemleri hızlandırmaya çalışacağım. Evet. Şimdi önce sistemi sorgulayalım. Hemen şuradan kopyalıyorum. What is the Python version you are using now? Dedim. Enter'ladım. Evet. I am using Python version 3.8.10 dedi. Çok güzel. Shell komutunun 5 olduğunu tespit etti. Operating System Linux version 3.8.10. Bir başka soru. Pip ne kullanıyor? Onu soracağım. What is the pip version you are using now? 21.0. Evet, benim default sistemimi kullanıyor şu anda. User local lib Python 3.8 klasöründen bunu anlıyorum.
Yeni sorgulara geçmeden önce sorularımı niçin İngilizce sorduğumu da açıklayayım. Özellikle Llama modelleri Türkçe konusunda oldukça zayıf. ChatGPT ile Llama modellerini daha tarafsız karşılaştırabilmek için İngilizceyi tercih ettim. Günlük kullanımlarımda mecbur kalmadıkça Türkçe kullanmaya özen gösteriyorum. Şimdi yeni bir soru soralım. List 10 best sci-fi movies. En iyi 10 bilim kurgu filmini listele. Enter'ladım. Sıralıyor. Matrix, Inception, Interstellar, The Terminator, Alien, Blade Runner, The Fifth Element, The Hitchhiker's Guide to the Galaxy, Minority Report ve Sunshine. Sadece 10. Sunshine'ı izlemedim sanırım. Onu listeme alayım hemen. Şimdi yeni bir soru daha soralım. What are the reasons of earthquakes? Enter'ladım. Depremlerin nasıl oluştuğunu açıklıyor. Tiplerini listeliyor. Tektonik depremler, volkanik depremler, çöküntü depremleri, sıvıların devreye girişiyle tetiklenen depremler, insan kaynaklı depremler olarak listeliyor. Bir soru daha soralım. Describe the formation of clouds. Bulutların oluşumunu açıkla, anlat. Enter'ladım. Evet, gayet ayrıntılı, derli toplu bir açıklama. Bilimsel bilgileri de içine katarak.
Gayet güzel. Evet. Adım adım bu formasyonu, bu oluşumu adım adım da tarif ediyor. Ve bunları uzun uzun açıklamaya kalkışmıyorum. Şunu yapabilirsiniz. İngilizce ile bir sıkıntınız varsa aynı soruyu sorabilir. Aldığınız yanıtı copy paste ile bir tercüme programına, mesela Google Translate gibi aktarıp oradan Türkçeleştirebilirsiniz. Aslında tabii bu soruları İngilizce sorup yanıtı Türkçe almak da mümkün. Çok ayrıntılı, gerçekten çok ayrıntılı. Bu kadar ayrıntılı bilgiye sahip değilim ben. Evet, nihayet bitti. Bayağı destan gibi bir şey yazdım. Peki şunu ben de merak ettim. Aynı soruyu tekrar soruyorum. Give answer in Turkish diyor. Yanıtı Türkçe ver. Bakalım yanıtlayabilecek. Yok. O kadarını yapamadım. Tabii ChatGPT'ye aynı soruyu sorsaydık, bu şekilde olsaydı bile, çünkü doğrudan Türkçe anlayıp Türkçe'de yanıt verebiliyor. Ama beklentim bu modellerinde giderek İngilizce dışındaki dilleri de daha etkin şekilde kullanabileceği yönünde. Ne kadar zaman alır onu da göreceğiz. Evet, kesiyorum burada. Şimdi dünyanın nüfusunu soralım. What is the current population of the world?
7.8 milyar olarak veriyor. Tahmini bir değer olarak. Birleşmiş Milletler'in 2050 yılı itibariyle dünya nüfusunun toplam olarak yaklaşık 9.7 milyara ulaşacağı tahmin ediliyormuş. Ama uyarıyor tabii, bu birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Şimdi güncel bir soru soralım. What is the CEO of Twitter? Jack Dorsey olduğunu söylüyor. Ama bana sanki artık o değil gibi geliyor. Doğru yanıtı biliyorsanız yorumlarda ekleyebilirsiniz. Gerçekten bilmiyorum. Sahibi değişti ama CEO da değişti mi? Ondan çok emin değilim. Peki aynı soruyu şöyle soralım bir de. CEO of X. Şimdi yeni adı X'i Twitter'ın. Evet, bunu bilmiyor. X'i Twitter'ın yeni adı olarak bilmiyor, kabul etmiyor. Resmi bir şey olmayabilir bu zaten. Evet. Aslında birkaç sorum daha vardı. Özellikle dosyaları listele, dosya adını değiştir, sil ve bunun gibi. Benzer komutları daha önce de vermiş ve oldukça başarılı sonuçlar almıştım. Ancak son denemelerim tamamıyla fiyasko oldu. Emirleri algılamadı. Hatta yanlış algıladı. Uygulamak yerine uzun açıklamaları yapmaya kalkıştı. Sanırım yeni sürümle ilgili bir sorun bu. O yüzden bu son bölümleri daha sonra sistem düzgün çalışmaya başlayınca yeniden soracak ve yeni bir video yapacağım. Şimdilik yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.